Merhaba insan. Hayatta bir şeyi isterken, karar verirken, yaparken, kabul veya reddederken, bütün her şeyi öncelikle ve sadece erkek ya da kadın olduğumuz için yapıyor değiliz. Bütün yaptıklarımız ya da yapmadıklarımız için kararlarımızın öncelikli ve temel sebebi elbette insan olduğumuz içindir. Erkek veya kadın oluşumuz, yaptıklarımızı nasıl ve niçin yaptığımızı etkiliyor, hatta belirliyor. Kadın veya erkek, öncelikle ve öz itibarıyla insandır. İyilik yaparken, kötülük yaparken, zarar verirken, iyi insan ya da kötü insan oluşumuz, daha doğrusu insanlıktan nasibimizi ne kadar aldığımızla doğrudan alakalı bir mesele bu. Bütün bunları doğrudan veya dolaylı etkileyen hayatın insana dair gerçekleri var. Birisi şöyle: yaratılış itibariyle özü aynı olsa da her kültür ve medeniyette ve her iklimde her şeyin adı, anlamı ve değeri farklıdır. Türlü türlüdür, başka başkadır. Her kültür ve medeniyette ve her iklimde insan da, insanlık da, insanın ve insanın adı, anlamı ve değerli farklıdır, türlü türlüdür, başka başkadır. Erkeğin ve kadının adı, anlamı ve değeri de böyledir. Hayatın insana dair bir diğer gerçeği de çağdan çağa yaşanan değişimler ve farklı, farklılıklar ve bu farklılıkların insan anlayışı, tanımı ve değerleridir. Ve hayatın insana dair üçüncü bir gerçeği de erkek ya da kadın, erkek ya da kadın. Bütün insanlar olaylardan ve şeylerden benzer şekilde veya aynı şekilde etkilenirler. Ancak cinsiyet, kişilik, karakter, inanç, kültür özelliklerine, zamana ve şartlara da bağlı olarak farklı veya ayrı tepki gösterirler.
Hayatın insana dair bu üç gerçeğini kapsayan ve kuşatan asıl gerçek ise yaratıldığından bugüne kadar normal insanın organik yapısının değişmediğidir. Herhangi bir çağda, dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan normal bir insanın ile günümüz dünyasında yaşayan normal bir insan aynı organik yapıya ve özelliklere sahip. Şunu söylemek istiyorum. Bilimsel, ütopik ya da fantezi, ispatı imkansız ve muhal hiçbir teorik tartışma bu gerçeğin değiştiğini ispat edememiştir. Yani yaratılıştan bugüne kadar erkek ve kadın normal bir insan aynı organik yapıda var olan, yaşayan canlıdır. Özetle söylemek gerekirse yaratılıştan bugüne kadar kadın veya erkek normal bir insan renkleri ve boyları farklı olsa da, iklimler ve yaşadıkları coğrafyalar farklı olsa da aynı yerde ve aynı işleyişe sahip bir başı, iki gözü, iki delikli tek burnu, tek ağzı, iki eli, iki ayağı, iki akciğeri ve karaciğeri, tek kalbi ile var olmuştur. Mesela Afrikalı bir kalp cerrahı İtalya'daki bir kalp hastasını gözü kapalı muayene edebilir, hatta ameliyat bile edebilir. Çünkü kalp aynı ve aynı işleyişe sahip, aynı yerdedir. Benzer sebeplerle hastalanmaktadır. Organik nakillerine bakınca, organ nakillerine dikkat edelim. Bu gerçeği daha rahatlıkla anlamak mümkündür. Ve özü itibariyle insan olan erkek ya da kadın, aynı cennet umudu ve cehennem korkusuyla Yaradan'a karşı sorumlulukları da aynıdır. Değişmemiştir. Söz başında söylediklerimi tekrar edeyim. Hayatta bir şeyi isterken, karar verirken, yaparken veya kabul ederken veyahut reddederken bütün her şeyi öncelikle ve sadece erkek ya da kadın olduğumuz için yapıyor değiliz. Bütün yaptıklarımız ya da yapmadıklarımız için kararlarımızın öncelikli ve temel sebebi insan olduğumuz içindir. Erkek veya kadın oluşumuz yaptıklarımızı nasıl ve niçin yaptığımızı etkiliyor, hatta belirliyor. Kadın veya erkek öncelikle ve öz itibarıyla insanız biz.
İyilik yaparken, kötülük yaparken, zarar verirken iyi insan ya da kötü insan oluşumuz, daha doğrusu insanlıktan nasibimizi ne kadar aldığımızla doğrudan alakalı bir meseledir bu. Bu hakikati anlamamız o kadar önemli ve değerli ki, bu hakikati bir an önce anlamak, çağlar boyunca kadını öncelikle ve öz itibarıyla insan olarak değil, dişi bir canlı olarak görmekten kaynaklanan bir cehaletten kurtuluşumuzun anahtarı olacak. Başka çaremiz yok. Ne kadar kadın olduğumuz ya da ne kadar erkek olduğumuz için değil, ne kadar insan olduğumuz için iyiyiz veya kötüyüz. İnsanca merhaba insan diye selam veren ve merhaba insan diye selam alan insan olabilmek için. Merhaba insan.